Instagram arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi dans ediyoruz. <laughs> Şaka tabii ki de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda çark var ve arkadaşlar bu çarktan herhangi bir karakteri seçeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Hepsini de seçebiliriz. Bakın arkadaşlar nasıl dans ediyorum ama bakın nasıl kıvırtıyorum. Şöyle şöyle hop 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 böyle böyle kıvırtıyorum gördüğünüz gibi.
Baba çok iyisin.
Tabii ki ben çünkü kıvrak Enes'im. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda Siren Kafa, sonra Marshmallow, Sonic, sonra Piggy, sonrasında Ronald McDonald, burada da Tinky Winky var.
Yaşasın baba, ben Tinky Pinky'yi çok seveyim.
Tinky Pinky değil oğlum, Tinky Winky.
Ha işte onu çok seviyorum baba. Onun kulakları çok komik. <laughs>
<laughs> Evet, onların kulakları çok komiktir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha, Sosis sen hangisini seçiyorsun? <laughs> Arkadaşlar Sosis de diyor ki ben de McDonald'ı seçiyorum diyor. O da bayağı komiktir diyor. Ben de arkadaşlar buradan bilmiyorum ki hangisini seçsem. Hepsi bence çok iyi. Siz hangisini seçiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Sonic diyenler 1 yazsın. Piggy diyenler 2, McDonald diyenler 3, sonra Tinky Winky diyenler 4, Siren Kafa diyenler 5, Marshmallow diyenler ise 6 yazsınlar bakalım. Hangi rengi de daha çok seviyorsunuz onu da yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum.
Baba ben en güzel hangi yengi seviyorum biliyor musun? Sayı yengi.
Ben de mavi ve kırmızıyı çok severim.
Wow, güzelmiş baba. Bu arada arkadaşlar bu videoya sizden 3120-52 like istiyorum.
3152 like istiyormuş arkadaşlar. Hadi bakalım Efe'yi kırmayın. Efe'nin ve sosisin hatırını arkadaşlar. 3152 like'ı getirin bakalım. Sizlere güveniyorum. Hazırsanız arkadaşlar şimdi şöyle olayı da göstereyim arkadaşlar. Böyle oku sıkacağım, böyle çevireceğim arkadaşlar böyle etrafa. Şöyle sonra bir tane vuracağım. İşte hangisine giderse arkadaşlar. Bakalım hangisine gidecek sence oğlum?
Baba bence Marshmallow'a. Hay hay Tinky Pinky'ye gidecek.
Bilmem, belki Tinky Winky'ye gider, belki başka bir şeye gider arkadaşlar. Ama ben Piggy'ye gidecek diyorum. Ben Siren kafayı da gidebilir, bilmiyorum. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Hadi bakalım oğlum, hazır mısın?
Hadi baba, hadi at.
Tamamdır, atalım şöyle arkadaşlar. Hoppa! Nereye gitti oğlum? Yanlış yere gitti.
Aa, tekrar at baba.
Tamam, tekrar atalım. Hoppala. Oha, Marshmallow çıktı.
Yaşasın Marshmallow ben çok seveyim baba.
<laughs> Tamamdır. Hadi hazırsan oğlum. Marshmallow yeşil, yani green arkadaşlar. Yeşil de şurada. Yeşile doğru gidelim oğlum.
Hadi gidelim baba.
Hadi bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop şöyle şöyle hızlıca gidelim. Şuradan arkadaşlar ne varmış sandığına bakalım. Wow arkadaşlar. Neydi bunun ismi? Elmas kılıç ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 tane altın elma çıktı.
Ay başka yüzü bile söyleyemedim baba. <laughs>
Oğlum ya söyleyemedim, unutmuşum ismini ya.
Baba.
<laughs> Gülme lan, yeter. Tamam. Neyse şöyle açalım bakalım kapıyı. Aa, merhaba marshmallowlar, nasılsınız?
Hoş geldin dostum. Hadi dans et bizimle.
Tabi tabi, ben dansı çok severim. Hadi arkadaşlar dans edelim. Böyle dans etsem. Hayır şöyle edelim. Yok böyle. Hop bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle. Bunlar değil, bunlar da değil. Aha bakın sizin gibi dans ediyorum. Nasıl?
Hayır, hiç beğenmedim. Sen bizim gibi dans etmiyorsun dostum. Gebereceksin. Gel buraya.
Beni mi geberteceksiniz? Hayır ya, ne yaptım ki ben size? Of neyse oğlum, biz hadi devam edelim. Şurada arkada bir tane daha marshmallow var. Onun yanına gidelim.
Hadi baba gidelim, belki o daha iyiydi.
Evet o daha iyidir. Geçirebilir miyim şöyle? Ah pardon, özür dilerim. Ah bana vuruyor. Ah, bir dakika, ortalık karıştı. Ben hangisine vurmuştum? Oğlum geçil bakalım şuradan. Şunları bir haklayayım ben. Kafalarına kafalarına vurayım şöyle. Gel bakalım buraya. Al bakalım sana marshmallow. Al sana, al sana.
Hadi baba yaparsın, marshmallow'la öldü. Kötü marshmallow'la. Vuy baba.
Vuruyorum oğlum. Oo dışarı çıktı. Gel bakalım. Seni daha güzel döveceğim şimdi. Bizzat kendi ellerimle döveceğim seni. Sosis aferin oğlum sana. Vur onlara, vur. Gebert onları, buna da. Aha ikisini de geberttik. Gelin bakalım buraya marshmallow. Alın lan size. Alın lan. Al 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 al. Sen de al, sen de al, sen de al. Aa, aa. Araya aldılar arkadaşlar. Aa, aa. Vurmayın da, özür dilerim abi. Aa, aa. Alın lan size. Size abi mi diyeceğim. Al bakalım, al bakalım. Sen de al marshmallow.
Aa baba vuy vuy daha şeyi vuy.
Aa, şimdi ba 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 çi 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 ça çat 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 bam bam bam, gel sen de gel. Sosis saldır oğlum, saldır.
Aa, hadi sosis sen diyorum. Hadi baba yaparsın.
Aa, çat çat çat, sen de geber, çat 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 çat. Bunu da gebertiyorum. Ah geberttim. Aha altın elma çıkmış, tamamdır. Bir tane daha elmas. Elması söyleyemiyorum. Hep sizin yüzünüzden. Gelin bakalım buraya. Sen de gel. Sen de, sen de marshmallow. Kel marshmallow. Kel. Sen de kelsin. Aa çok sert vuruyor. Öleceğim, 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 öleceğim. Alın size, alın size, alın. Siz kimi öldürüyorsunuz ha? Beni mi öldüreceksiniz aklı sıra? Gel bakalım. Sen de gel. Eyvah çok fazla oldular oğlum, yardım etsenize ya.
Aa baba sosis yardım et.
Aa sosis yardım etsene ya. Sosis lan, sosis yardım et. Aa kaç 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 kaç. Sosis oğlum bunlar sende. Ben şimdi kapıyı kapatıyorum, içeridekileri halledeceğim. Gelin bakalım. Abi bir dakika, içeridekiler de çok fazlaymış. Abi bir dakika be, vurmayın be. Abi bir dakika. Abi a vuruyorlar arkadaşlar, çok sert vuruyorlar. Alın size, alın size. Al al sen de. Aa, al. Aa arkadaşlar çok sertler. Vurmayın lan. Vurmayın bir dakika. Şuna şöyle geçeyim. Ondan sonra vurun. Aa yine kenara sıkıştırdılar. Aha geçtim. Oo arkadaşlar çıkan şeylere bakın. Aa bir dakika, şu pantolonu giyeyim. Ha şimdi vursanız da canım gidiyor mu bir bakalım. Ya yine gidiyor. Bu nasıl oldu ki? Aa neyse dövmeye devam edelim.
Hadi baba yaparsın.
Yapıyorum yapıyorum oğlum, az kaldı. Geber geber, sen de sen de sen de, pat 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 pat. Sen de geber, sen de geber, sen de sen de sen de. Oo geberin geberin geberin. Aa, aa arkadaşlar silah çıktı. İyi iyi. Vallahi arkadaşlar bakın bir sürü şey çıktı. Bıçak, kılıç mılıç çıktı. Sen de geber pis marshmallow. Sen de onlardansın değil mi? Gel buraya.
Sen beni nasıl öldürüyorsun? Gel buraya. Aa.
Aa öldürdüm arkadaşlar. Bakın içinden bir şeyler çıktı. Aa Baksanıza arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, öldürdüm bunları da ya. Aa, elmasları da aldım. Güzel güzel devam edelim arkadaşlar.
Baba ne oldu, hallettin mi?
Evet hallettim hallettim oğlum. Sosis sen hallettin mi oğlum? Aferin oğlum sosis sana. Şimdi ikinciyi seçelim bakalım. İkinci hangisi gelecekmiş arkadaşlar. Şöyle deneyelim bakalım. O piti piti kar. Aha, ne geldi? Piggy geldi. Tamamdır. Sıra Piggy'de. O zaman hadi Piggy'ye doğru gidelim arkadaşlar. Piggy'de ne varmış? Aa, Piggy'de de elmas var. Güzel. Aa, bir şeyler oluyor. Bunlar niye? Aa, kör oldum. Oğlum neredesiniz? Yardım edin bana. Alın lan size, geberin. Aa, hepsi vuruyor. Bir dakika oğlum, bir dakika. Altın elma yiyeyim. Kör oldum, kör. Alın lan size. Ben de size ok atacağım. Alın lan size. Alın bakalım. Ha, nasıl, güzel miymiş ok? Aa, bunlar çok vuruyor.
Baba neredesin?
Ah arkadaşlar, vuruyorum vallahi, bir şeylere vuruyorum ama vurmuyorum da gibi. Vuruyorum vuruyorum vuruyormuşum arkadaşlar. Bakın vuruyorum onlara. Pat pat. Ha, ne oldu, bana vuramadınız mı? Ha, alın size, alın size. Şimdi şöyle elektrik de verelim size, şoku verelim. Eyvah, bir dakika. Tam bunun altın içindeki alın size, şoku da verdim. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Hoppala, buradan buraya geçtim. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Lan vurmayın vurmayın. Hayır. Aa.
Hayır baba, iyi misin?
Kötüyüm. Bunlar beni nasıl öldürdü be? Arkadaşlar durun bekle, var mı başka? Aa, öldürmüşüm hepsini. Güzel. Bakayım. Öldürmüşüm, tamam. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Aa, aa. Şuradan şuraya, şuradan şuraya atladım mı? Oo arkadaşlar güzel güzel. Silah ve bomba çıktı arkadaşlar. Şu bombayı şöyle alalım. Okumuzu şöyle alalım. Şunu da şöyle aldık mı süper arkadaşlar. Tamamdır, devam edelim oğlum.
Baba dikkat et, gelirken düşme.
Aa oğlum vallahi tam ağzını açtım, ben düştüm. Neyse hadi oğlum, sıra hangisinde arkadaşlar? Hemen ona da bakalım. Şöyle arkadaşlar çeviriyoruz yine çarkı.
Çevir baba.
Çevirelim şöyle arkadaşlar. Çevir çevir, salla salla salla, kıvırt. Aa, siren kafa çıktı. Arkadaşlar siren kafaya girelim şimdi bakalım. Siren kafada ne varmış? Hadi bakalım. Bazen arkadaşlar boş çıkıyor ama inşallah boş değildir. Bakalım, boş gibi. Evet arkadaşlar, maalesef siren kafa boş çıktı. Hadi o zaman tekrar çeviriyoruz.
Baba ne olmuş ya? Kafa kaçmış mı biz geleceğimi söylenince?
Galiba öyle bir şey olmuş. Enes Arslan ailesini tanımış ve Sonic çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Sonic'e doğru gidiyoruz. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez diyorum arkadaşlar. Aa, bu ne? Gelsenize lan buraya. Gelin. Aa, vuramıyorum. Lan ne oluyor?
Ne oldu baba?
Oğlum vuramıyorum ben bunlara. Lan neredesiniz? Aa, bir dakika, görünmez labirent var. Hey. Aa, gördüm bunu. Gel bakalım buraya.
Ya görünmez labirent öğrendi çocuklar. Saklayın Sony'yi. Aa.
Ah, ah. Hey sen. Ya buna da vuramıyor. Aa, bir dakika, vurdum. Nasıl vurdum? Bilmiyorum ki. Ah, bu da buradan bana vuruyor. O bana vuruyor, ben ona vuramıyorum arkadaşlar. Bakın. Aa, bu nasıl oluyor ya? Buna vurabiliyor muyum? Aa, buna vurdum. Aa, beni araya aldılar. Yapmayın abi, yapmayın. Aa, sizi geberteceğim. Şimdi gebert. Ta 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 ta.
Ha, baba süperdin süperdin.
Tabii çünkü ben Enes Arslan'ım. Şu arkadaşlar şu silahı da alalım. Şöyle devam edelim. Şunu şuraya atalım. Buradan nasıl gideceğiz? Arkadaşlar vallahi bir yerlere girdim de. Aa, buradan nereye gidiyorum? Burada değil, burada değil. Şu taraf. Aa, buradan da gidilmiyor. Eyvah, bir dakika. Buradan buraya, buradan buraya. Şuradan bakın şuraya nasıl geç. Aha, bir şeyler yapıyorum. Aa, geldim bunun yanına. Ta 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 ta. Sonra bam bam. Şöyle kafasına kafasına.
Hadi baba geber süpersin.
Süperim de oğlum. Burayı nasıl geçiyoruz? Lan içeri alsanıza beni. Hop, alın bakalım size bomba. Aa, hiçbir şey olmadı. Al sana bombe. Heh. Aa, buradan çıktım. Bir şeyler yaptım. Bakın arkadaşlar yukarıdayım. Alın size. Geberi geberi pa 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 pa. Bir dakika, bunlar beni aşağı attı arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Daha beter sinirlendim ben. Ta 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 ta.
Teşekkür ederim dostum Enes, sağ ol, yine beni kurtardın.
Vallahi Sonic ya. Habire seni kurtarıyorum. Gel bakalım. Sonic'e de arkadaşlar altın elma verdik. Sonic çünkü altın elmayı çok seviyor arkadaşlar. Buradan nasıl çıkıyoruz? Heh, buradan şöyle tamamdır, çıktık. Sıra arkadaşlar bakalım hangisinde?
Haydi baba bu da son olsun.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu da son olsun. Şöyle sallayalım. Hoppala. Tinky Winky çıktı.
Yaşasın Tinky Winky çok seviyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar Tinky Winky'de ne varmış? Hemen ona da bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şey çıktı. Ding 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 yapıyor. Neyse devam edelim. Bu ne? Aa, yanıyorum. Bu ne? Aa, bunda da yanıyorum. Aa, bunda da yanıyorum. Arkadaşlar bunlar sahte. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Şunu atlasam. Aha, doğruyu buldum. Vallahi doğruyu buldum. Ta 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 ta. Tinky Winky'ler gelin gelin. Hepiniz gelin, hepinizi öldüreceğim. Gelin bakalım buraya Tinky Winky'ler. Aa, yanıyorum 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 yanıyorum. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Ha, Tinky Winky'ler siz geberin. Ben gebermeyeceğim. Ta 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 ta. Gebermiyorlar. Piu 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 piu. Geberseniz ulan. Silahlarımın mermisi bitti. Son iki silahım kaldı arkadaşlar. Pat. Bunların da mermisi bitti. Bam bam bam. Tinky Winky'ler geberin lan. Gebermiyor arkadaşlar bunlar. Aa.
Baba ne oldu, gebermiyorlar mı?
Maalesef oğlum Aa, yeniden doğuyorlar. Oğlum ben. Aa, burada bir tane Tinky Winky var. Demek ki bu bosslar arkadaşlar bakın. Bu daha iyi. Anladım ben arkadaşlar, bir dakika. Bu Tinky Winky hepsinden daha iyiymiş. Şunu öldürelim arkadaşlar. Şu ortadakini. Aa, kendime nasıl geldi lan o ok? Şöyle arkadaşlar şu Tinky Winky geberdi. <gasps> Altınlar gitti. Olamaz. Bari şunu alayım şu altını. Hop kaç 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 kaç. Hop kaçtım. Tamamdır. Neyse arkadaşlar Tinky Winky'den alabildiğimiz neyse. Bayağı az yine almışız yine bu arada. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı az yine aldık yine. Zengin olduk. Bu neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videodan devam ediyorsunuz. Like atıp kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.